iki bin yedi yılında Türkiye, vahşet kelimesinin bile yetersiz kaldığı bir cinayette sarsıldı. Malatya'da sıradan bir iş gününde başlayan olay, kısa süre sonra kanlı bir mezalime dönüştü. Bu olay sadece üç kişinin ölümüyle değil, Türkiye'nin vicdanında derin yaralar açılmasıyla sonuçlandı. Malatya Şehir Merkezi, Zirve Kitabevi, Protestan Hristiyan Yayınevi olarak biliniyordu. Bu yayınevi, İncil dağıtımı ve Hristiyanlıkla ilgili kitaplar basmakla meşguldü. Birçok kesim tarafından misyonerlik yaptığı gerekçesiyle hedef alınmıştı. Beş genç, sabah saatlerinde stajyer öğrenci olduklarını söyleyerek Zirve Yayınevi'ne geldiler. İçeride çalışan üç kişi vardı: Necati Aydın, Uğur Yüksel, Tilmann Geske. İlk başta konuşma ve sohbet şeklinde başlayan ziyaret, kısa süre sonra işkenceye dönüştü. Üç kurban önce elleri ve ayakları bağlandı, boğazları bıçakla kesildi. Zanlılardan biri, olay sonrası binadan atlayarak kaçmak isterken yaralı halde yakalandı. Zanlıların hepsi genç, on dokuz yirmi yaşlarında. Zanlılar arasında öne çıkan isim, Emre Günaydın. Emniyette verdikleri ifadelerde dini sebeplerle cinayetleri işlediklerini söylediler. Sözde amaç, İslam'a hakaret edenlere engel olmak. Türkiye genelinde infial yarattı. Ulusal ve uluslararası basın büyük ilgi gösterdi. Misyonerlik tartışmaları yeniden alevlendi. İnsan hakları ve din özgürlüğü açısından Türkiye'nin sicili yeniden gündeme geldi. İlk duruşmalar iki bin sekizde başladı. Mahkeme yıllarca sürdü, bin sayfayı aşan iddianame hazırlandı. iki bin dokuzda Ergenekon soruşturmasıyla bağlantı kuruldu, devletin içindeki bazı yapıların bu suikastı organize etmiş olabileceği ileri sürüldü. iki bin on altıda tüm sanıklara ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Ancak süreç boyunca delil karartmaları, görevli polis ve jandarmaların ihmali gibi birçok tartışma yaşandı. Tilmann Geske'nin eşi Susanne Geske, "Eşim öldürüldü ama biz affediyoruz. Bu kin zincirinin parçası olmayacağız." Bu açıklama hem Türkiye'de hem Almanya'da derin yankı uyandırdı. Türkiye'deki Hristiyan azınlıklar daha fazla korku yaşamaya başladı. Avrupa Birliği, Türkiye'yi din özgürlüğü ve azınlık hakları konusunda eleştirdi. Olay, iki binlerde artan milliyetçi dini radikalleşmenin ürünü olarak görüldü.